Merhaba kıymetli boğalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir açılımla karşınızdayız. Biliyorsunuz kanalımızda kendimizi dönüştürdüğümüz, eğittiğimiz bilgiler aktarıyoruz. Açılımlarımız kolektif oluyor. Kendinize ait bilgileri lütfen almaya niyet edin. Ama mutlaka mesajınızı alacaksınızdır arkadaşlar. Biz dönüşürsek her şey dönüşür diyerek kendimizi okumaya çalışıyoruz, tamam mı? Kendimi bilirsem her şeyi bilirim olayı. Yani kendini bilen Rabbini, Rabbini bilen kendini bilir hikayesiyle yola çıkıyoruz. Hikayede değil, kıssası diyelim. Yola çıkıyoruz ve biz dönüşürsek her şey dönüşür diyoruz. Ondan sonra bilgilerimizi aktarıyoruz. Haydi bakalım. Bu arada eğitim video nasıl yapacağım diyen arkadaşlarımız için ya da yeni gelenler, izlemeyenler, canlı yayın düzenliyorum Instagram'da. Bakın eski videolarımıza falan her videolara bakabilirsiniz. Yeter ki mesaj almak isteyin. Hiç konu başlıklarına bakmadan ben bunu dinleyeceğim diyerek videoları açabilirsiniz. Eğitim videosu mutlaka önemlidir. Nefs çakralar, Maslow hiyerarşisi psikolojide özellikle hazırlamıştım, canlı yayın düzenlemiştim. Lütfen o videoyu dinleyin arkadaşlar. Nasıl yapacağız diyen arkadaşlarımız için. Ve düzenli bilgileri, güncel bilgileri Instagram'dan aktarıyorum. Çok ama çok kıymetli. Ruhsal tasarımlarımızı da oradan yapıyoruz. Şifalı. Haydi bakalım. Bütünleşmek. Kıymetli boğalar. <clears throat> Bakalım andan duyması gereken durumlar nelermiş. Toprak elementi sabit niteliğindeki kıymetli burçları. Maddi manevi huzur, konfor, rahatlık, ektiğini biçmek ve bütünleşme. Evet, sana şu an çok güzel bir konfor alanı sağlanıyor. Problemleri şöyle bir kenara bıraktın. Kendi içinde gerçekten yeni bir alan açıldı. Kendi maddi manevi konfor ve huzur alanı koruyabildiğin muazzam bir enerji çalıştırdığını ve bunun seni bütünleştirip kendini tamamlamanı sağladığı bir durum olduğundan bahsediyor. Lütfen bunun farkına varın ve lütfen kıymetini bilin. Bolca şükür enerjisi çalıştırın arkadaşlar. Şükredin. Şükrü arttırın der burada. Çünkü şükrü arttırırsan olan biten memnun olduğun durumları arttırmana delalettir diyor. Yani hani şükür frekansı sana güzel şeylerin getirisini çoğaltır der yani. Bol bol şükredin dedi. Sevgili kovaların bugünkü, kova demişim. Çok pardon, sevgili boğaların bugünkü bütün hikayesi bu ama kovalardan da demek ki alıyorsunuz. Kova bilgeliktir arkadaşlar sevgili boğa.
Şimdi kova hakikat boyutuna eriştir. Yani işin illüzyon kısmından çıkıp hakikat boyutunu fark edip ona göre hayatını şekillendirmendir. Artık daha önceden bir şeyi çok takıyorsan mesela işin hakikatini görmüşsündür. Okey, ona göre davranış şekli vermişsindir. Bu sefer böyle böyle kendine eğittiğin zaman hayat sana daha yumuşak ve daha güzel bir şekilde akmaya başlar. Anlatabildim mi? Belki de o yüzden çıktı kova. Bu bilgiyi de aktarmak istedim. İçimden geldi. Ve ekstra hali hazırda yolda olan, şu anda içi rahat olmayan kıymetli boğa arkadaşlarımıza da dediler ki lütfen kendi içindeki dengeyi sağla. Çünkü sen maddi manevi huzuru, konforu ve rahatlığı hak ediyorsun. Ektiğini biçme konusunda ne ekersen onu biçersin diyor burada. Hepinize de hatırlatıyor. Ne ektiysen onu biçersin. Net bir şekilde karmanından bahseder burada. İyi güzel şeyler ektiysen bunları mutlaka biçersin. Sıkıntılı şeyler ektiysen bunları da mutlaka biçersin. O yüzden diyor ki kendini bütünleştir, kendini tamamla, kendinle güzelleş, iyileş ki güzel şeyler ekmiş ol. Frekansın güzel olsun ki güzel şeyler sana gelsin dedi sevgili boğalara. İlk açılım bu şekilde devam ettim. Kabuslar görmek, hayal kurmak, uykusuz geceler geçirmek, çok düşünmek ve içe dönüş kartımızla birlikte geldi sevgili boğalarda. Evet arkadaşlar, dediğim gibi aslında şuraya çok ihtiyacınız var. Bütün hikayenin temelini ilk anlattığımız olayda vardı. Kendini bütünleştirme dönemin ve enerji şu an ilahi tarafından da ekstra destekleniyorsunuz. Bu alan size açık zaten. O maddi manevi huzur, konfor, bu olasılığınız açık zaten. Hak size bunu her zaman fırsat olarak sunar. Ama sen onu alabilir misin? Alabilecek frekansa geçebilmen için kendinle bir kere savaşı bırakman, kendi içindeki bak uykusuz geceler, kova burcunun bakın hava elementidir. Zihnini çok çalıştırdığınızdan bahsediyor. İçe su elementiyle dönüş yapmanız gerekiyor. Ne demektir bu? Duygu hanenize bakmanız gerekiyor. İçerideki bütün seslerinize nötr bir şekilde bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın bir sürü su elementi. İçtiğiniz suları şifalandırın. Kendiniz de susunuz zaten. Oluşumunuz. Tamam mı? Hani çoğunluk olarak. Kendinize zikrettiğiniz tüm cümleler, tüm duygular, tüm düşünceler ve niyetler su sizi ona göre şekillendiriyor. Suyunuz çok etkili. Bakın ne demektir bu? Bütün duygu, niyet, bütün hissettiğiniz her şey bütün vücudunuzda toplanıyor demektir. Bunu lütfen hava elementinin sağlıklı bir şekilde kullanarak, yani cümle ve düşün, bak dışarıya akıt, komut ver diyor. Verdiğin komut lütfen sağlıklı, kendini bütünleştirdiğin, tamamladığın maddi manevi konfor ve rahatlık alanına geçirdiğin cümleler olsun diyor. Konuştuğun, yaşamış olduğun sıkıntılı durumlarda bile yargılardan uzak, Hakkı hakkaniyetli bir şekilde teslim edebilecek bir cümle kuruluşu isteniyor burada. Çünkü içe dönüşte birçok enerjinin ablukası altında olabileceğiniz için, kendinize ait olmayan da birçok enerji bünyenizde barındığı için, yani bu artık potansiyeliniz yüksektir, her şeyi hissedersiniz. Mesela herkesin görüntüsü yüzünüzün önüne gelir, gece uykusuzluk yaşarsınız atıyorum. Ya da gelmiyordur ama bir takım enerjilere maruz kalmışsınızdır. Açıktan girmiştir arkadaşlar. Açıkçası rahatsız eder sizi. Burada da içe dönüş diyor. Lütfen içine bak. Sen zaten korunuyorsun. Onlar dışarıdan içeriye giremiyor aslında. Giremiyor. Sadece sen bunu hissediyorsun. Dışarıda bak. Çok açık ve net. Şöyle de yakından göstereyim. Heh. Şurada kamerayı bulacağım. Netleştirmedi ama. Bak senin içine giremiyor bunlar. Tamam mı? İçe dönüşte. Dışarıdan sadece etki etmeye çalışıyor ama senin içine giremiyor. İçine girerse sıkıntı. Sana istediğini yaptırır der. Ama içine girmemesi gerekiyor. Şu an içinizde değil arkadaşlar. Bunu fark edin. Sadece dıştaki enerjileri hissettiğiniz için içeri dön. Üzüntülerin, sıkıntıların her neyse lütfen dışta olduklarını fark et dedi. Senle ilgisi yok. Senle ilgisi olan alan, ne ektiysen onu biçtiğin alan. Bunu kabul et ve lütfen ektiğin şeyleri değiştir kendine dedi. Okey mi? Burası da bu şekilde devam ettim. Bir yere ya da bir şeye bağlı kalmak, gereksiz takıntı, saplantı, sabit fikirli olmak, yaşamda olan değişime uyum sağlayamamak ve yıldırım. Evet, burayı artık bitirmek gerekiyor. Şimdi boğa burçları sabit niteliğindeki burçlardır zaten. Neden burçlardan gidiyoruz arkadaşlar? Sebebi budur. Burçların niteliklerini öğrenip, elementini öğrenip, karakterize hallerini öğrenmeniz gerekiyor. Sen boğa burcu olarak doğdun ama boğa burcu değilsin işte. Sana bunu hatırlatmak için aslında biz burçlara ayırdık burayı. Diyoruz ki <coughs> bu iş, çok pardon, burçlardan başlar. Kendine eğitme. Hamur gibi düşün. Karanlık yanı var, aydınlık yanı var. Bunları yoğurursun, birleştirirsin. Çünkü burcuna göre mesela çok güzel bir haritadır. Bakarsın. Bu arada sadece güneş burcun boğadır. Bir sürü burcun vardır. Bil ya da bilme hiç fark etmez ama araştırmanı yapmak durumundasın. Boğanın negatif özellikleri, pozitif özellikleri, gölge yanları, aydınlık yanları. Sonra kendine bakıyorsun. Hangileri sende var? Bunlar bunlar bende var. Bunlar bunlar bende yok. Tamam, bunları dönüştürmüşsün. İki taraflı kabul ederek artık burcundan çıkman gerekiyor ki uyanış o zaman yaşanıyor.
Tamam mı? Sen boğa burcu doğmuş olabilirsin ama boğa burcunun kendi değilsin. Tamam. Senin yaratılışın çok özel. Sen insan olmaya geldin buraya. Kendi potansiyelini canlandırmaya geldin. Burçlar, murçlar bunların hepsinin etkisinden çıkarak. O yüzden burada bak sabit boğa niteliğinde sabit bir burçtur. Buradaki karanlık yönü almış gözüküyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir yere ya da bir şeye bağlı kalmak, gereksiz takıntı, saplantı, sabit fikirli olmak, zaten sabit fikirli olma kısmı, yaşamda olan değişime uyum sağlayamamak. Hayatınızı değiştiriyor olabilirsiniz şu anda. Birçok arkadaşlarım bunu başarmış olabilirler. Ama eski davranış, şimdi nasıl göstereyim ya? Şöyle söyleyeyim. Sen şimdi burada bir ders aldın. Tamam mı? Yaşadığın bir olay vardır, bir sıkıntı vardır. Burayı terk ettin, bıraktın diyelim. Tamam mı? Ya da bir durum vardır. İlk önce bu şekilde yorumlayacağım. Sen bu durumdaki, burada kendini dönüştürmezsen, buradaki hatalarından ders almaz isen, yeni bir alana geçtin. Çünkü bundan bahsediyor bak. Bir yere ya da bir şeye bağlı kalmak. Tamam mı? Buraya geçtin, yeni bir alana, yine aynı problemleri kendine yaşatma özelliğin çok yüksek. Çünkü buradaki hatalarından ders alıp dönüştürmedin. Hangi kısımdaysanız ona göre alın. Herkes için geçerli değil. Bir şeyi bırakıyorsanız sağlam bırakmanız lazım arkadaşlar. Sağlam bırakmak terimi de burada yaptığın hataları burada tekrarlamaman. Buradaki karmayı çözmezsen, burada yaşadığın problemler de sana can sıkıcı problemler yaşattıysa, burada çözmen gereken şeyleri çözmediysen, yeni alana geçtiğin zaman daha da katlanarak gelir. O yüzden sevgili boğaları hatırlatıyor. Burada çözmen gereken şeyi çöz, bittiyse de buradaki kendini komple değiştir, sabit fikirliliğini bırak diyor. Düşünceyle alakalı dönüş ki yeni geçtiğin alana daha güzel bir şekilde gel. Karmanı kırmış ol diyor. Çünkü karma olayı daha gündemde şu anda, tamam mı? Ama enerjiniz çok yüksek. Güzel alana geçiş enerjisi burada sabit fikirliliğinizi kırmanız gerekiyor diyor. Olabilirliği arttırmanız gerekiyor. Kalbinizi ya da açık olan yerinizi, zarar gören yerinizi iyileştirebilmeniz için tamamıyla sabit fikirli boğanın gölge yanı, yani sabitliğinin size zarar verdiği alanları iyileştirmeniz gerekiyor dedi. Ve ekstra bir de şu anlamada gelir. Sevdikleri kişi, evli olursunuz vesaire, bir ilişkiniz olur vesaire ya da işte arkadaş grubunuz olur. Bunlarla alakalı diyor ki lütfen sadık kal. Sadık kalmaya özen göster. Tamam mı? Yani sadakate özen göstermeniz isteniyor arkadaşlar. Onu bir sorgulayın, durumunuz her neyse. Tamam mı?
Yani mesela atıyorum kişinin kendisine ihanet etmemesi gerekiyor. Kendinize ihanet ettiyseniz, yani asıl temeli, ihanetin asıl temeli kişinin kendine ihanetidir. Her ne yönde olursa olsun ille birini aldatmak zorunda değilsiniz. Yani aldatmak sadece bir kişiyle olmuyor arkadaşlar. Davranış şekilleriyle de oluyor. Burada lütfen kendinize ihanet ediyor musunuz, etmiyor musunuz? Ettiğiniz alanlar nelerdir? Özellikle sabitlik konusunda. Sabit fikirli olma konusunda. Lütfen ama lütfen bu konuyla ilgili dönüşümlerini yaşa dediler. Yaşa. Bu çok önemli. Kısır döngüye girmesin. Tamam. Devam ettim. Evlenmek, mutlu bir yuva hayal etmek, söz, nişan, evlilik teklifi ve ödün. Burada diyor ki mutlu bir aile hayatında kalmak istiyor ya da ulaşmak istiyorsan bazı şeylerden ödün vermen gerekiyor dedi. Bak, sabit fikirli olduğun gözüküyor burada bazı konularda ve dediğini deyip durduğundan bahsediyor. Yaşamda olan değişime uyum sağlayamamaktan bahsediyor. Buradaki sabit fikirliğinden bahsediyor mesela. Lütfen bu gölge yanı fark et, yık. Böylelikle bütün ilişkilerine yansır. Bu konuyla ilgili ödün vermen gerekiyor. Çok emek verdim, çok işledim, neler yaptım demekle dönüşüm olmuyor arkadaşlar. Burada içeride kendi gölge yanının dönüşmesi gerekiyor. Çünkü senin yaydığın frekansa göre bütün işlev hareket ediyor. Çünkü bir nefes aldım. <laughs> Biraz nefes almaya ihtiyacınız var. Kafanız çok karışık arkadaşlar. Sadeleşmesi gerekiyor. Korkular var muhtemelen. Ya da endişeler var. Özellikle evlilikle ilgili mutlu bir yuva hayal etmesi gerekiyor kişinin. İlişkilerde diyor sözdür, nişandır, güzel bir alana geçiş yapması lazım. Bununla ilgili ödün vermesi gerekiyor diyor. Özgürlük daha had safhada olabilir kişide. Ya da dediğim dediklik had safhada olabilir ama hayır, sen Venüs burcusun. Senin bir kere aşkı güzel bir şekilde öğrenmen lazım. Bağımlı bir şekilde değil diyor. Saplantılı şekilde aşkı özgürleştirmeniz gerekiyor ki ilişkilerinizin düzelsin. Ya da ilişkileriniz sağlıklı bir şekilde ilerlesin ya da gelecek olan kişiyle atıyorum sağlıklı bir ilişki kurabilin diyor burada. Ödün vermen gereken şeyler var diyor. Çok ödün verdim, daha ne vereceğim diyen arkadaşlar erteleme dediler. Bu dönüşümü ertelemeyeceksiniz arkadaşlar, artık ertelenecek bir durum kalmadı burada. Masumiyetinize geçiş yapmanız lazım. Kendi masumiyetinizi görürken sabır. Zaten sabır kartı çıktı. Zaten burada ben boğaların sabırlı olduğunu düşünüyorum. Açıkçası çok sabırlı insanlardır arkadaşlar. Tabii herkese göre değişecektir de genelde sabırlıdır ama. Kişinin masumiyetini evlilikle alakalı ya da ilişkilerle ilgili kişinin masumiyetini görmeye özen göstermeniz gerektiğiyle ilgili bilgiler geldi. Erteleme, masumiyet ve sabır. Kendi masumiyetini görebilmek ya da ortaya çıkarabilmek için de sabretmen gerektiğiyle ilgili bilgi verdi mesela. Senin kendi masumiyetini. Çünkü o kadar çok hayat seni olgunlaştırmıştır ki masumiyetine dönüş yapmakta zorlanıyorsundur. Böylelikle zihni teslim etmeyi öğrenememişsindir, yorulmuşsundur. O yüzden burada masumiyet, çocuk ve saf enerjiye geçiş yapman gerekiyor dedi. İç sesini dinle, korkularından arın ve varoluş, komple yeniden var olman ve doğman gerekiyor. Venüs'ün sağlıklı olan haline, sağlıklı aşk haline, sevgi haline geçiş yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Çok ama çok önemli. Erginlik, artık olgunlaşma, aşkta olgunlaşma kısmına, sevginin hakikat boyutuna geçiş yapmanız gerekiyor. İlişkilerinizin level atlaması için dedi. Sürecin de bu olduğundan bahsediyor. Artık çiçeklendiniz, çocukluk döneminizi bir hatırlayın. Masumiyet, aşktaki masumiyet kısmınızı hatırlayıp bunun daha olgun, daha tatlış olduğu döneme geçiş yapmanız gerekiyor dedi. Peki ben şey merak ediyorum. Eğer karşılarındaki kişiyi sevmiyorlarsa, hani evlilerse ne yapmaları gerekiyor? Şakacılık, katılım, olasılıklar diyor. Elinden geleni yaptığını düşünüyorsa diyor, tabii ki diyor olasılıklara gitsin. Ama bunu yaparken öncelikle kendini bir tamamlasın, ondan sonra tekrardan baksın bakalım ilişkisine diyor. Yani bu ilişkide özellikle hani istemiyorum ya da işte alamıyorum o enerjiyi, hala evliyim diyen arkadaşlarımız varsa burada diyor ki kendi kendine kendini tamamlasın, eksik yanlarını tamamlasın. Zaten burada şey varsa eğer kişi karşıdan alamıyorsa o enerjiyi, sendeki aşk enerjisinin problemli olduğundan bahseder. Senin kendi kendine tamamlanamadığından bahseder. Sen tamamlamadıysan karşıdan sana mesela tam geliyorsa bile sen onu göremezsin. Oradan alamazsın. Atıyorum başka bir kanala kayarsın, başka bir kişiye kayarsın. Oradan farklı bir enerji alırsın, buradan farklı bir enerji alırsın. Bu da senin aslında kendini bir nevi tamamlayamadığını gösterir. Yani burada diyor olasılıklara o zaman bakman gerekiyor. Hangi olasılıklara? Kendi içinde neyin eksik ona bakman gerekiyor diyor. Tamam mı? Ve yeniden doğman gerekiyor. İkinci yorumu da kendini tamamlayıp artık o ilişkiyi bitirebilirsin. Ama kendini tamamladıktan sonra. Çünkü aksi halde kendini aşk konusunda olgunlaştırıp tamamlamazsan ya da genel manada tamamlamazsan, gitsen de o kişiden, yeni gelen kişiyle de birlikte olsan yine aynı problemleri yaşama ihtimali çok yüksek. Az önce anlattım. Bütün hayatınızla ilgili bütün hikaye bu. Burada kişinin yeniden nefsinden doğması lazım. Gördünüz mü? Sen kendi nefsinden doğmadığın sürece hangi olasılığa gidersen git aynı problemleri yaşamak kısmını kendine çağırırsın. Ama kendini tamamlayıp da bir şeyleri bırakır, sonlandırırsan, tamam mı? Her konuda aşk, iş, para hiç fark etmez. Ancak o zaman karmanı kırmış olursun. Karma kartıyla birlikte geldi. Ektiğini biçmek, hatırlayın. Ve devam edelim. Sıradanlık, koşullama, Politika yapmayı bıraksın, kendini çok koşuluyor diyor. Evet, bazı sevgili boğalar bir yanı başka bir şey söylüyorken bir yanı başka bir şey söylüyor. Kendine açıkçası aslında sıradan, rahat, huzurlu bir hayat yaşamak istiyor gerçekten. Bak. Bak. Çok güzel. Hani bu sıradanlık kötü bir şey değildir. Bak burada bir kadın. Burada işte ağaçlar, çiçekler içinde gayet doğayla uyumlu, huzurlu bir yaratım içerisinde. Ve kendini koşuluyor. Aslında boğanın sadece istediği sıradan, güzel bir, hani keyifli bir hayat, sıradan bir hayat. Koşullanma kısımları diyor ki kendi gücünü bastırıyor. Çünkü kendi gücü çıktığı zaman karanlık çıkabilir ortaya. Bundan korkuyor diyor. Bunlar zaten korksun. Bakın tamamen şuraları iyileşecek. Ama şimdi burada çiçeklenmesi için kişinin anlayışlı olması lazım. Yargıdan çıkması lazım, anlayışlı olması lazım. Arkadaşlar karşıları için anlayışlı olmuyoruz. Bakın bu alt bilinçtir. Sen karşısına lütfetmiyorsun anlayışlı davranarak. Alt seviye eğer lütfettiğini düşünüyorsan bu alt seviye bilinç yapısıdır. Ben işin hakikatini özünü aktarmak durumundayım. Sen birine anlayışlı davranıyor isen eğer kendin içindir. Tamam mı? Yapacaksan kendin için yapacaksın. Bütün davranış, hareketler hepsi kendiniz için, başkaları için yapıyorsunuz zannediyorsunuz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ya da hak rızası içindir. Anlayışlı olması gerekiyor burada kişinin. Burada olaylar biraz karışmış. Hem kalbi yönde başka bir alanda hem diğer manada ortalık biraz kızışmış gibi gözüküyor. Ama burada kişinin kendi karanlık yönünü, kendi maskesini görüp kendi içindeki karanlık yönün konusunda komple dönüşüm yapması gerekiyor. Ve burada ancak anlayışlı olarak bunu yapması gerekiyor. Sabit fikirliliğinden kurtulması gerekiyor. Bu onu aşağıya çeken gölge yanı. Lütfen buradan artık kurtulsun dedi. Sabit burçlarda özellikle hakiki eğitim nedir biliyor musunuz? Burcun ne olursa olsun ama sabitse eğer niteliği der ki işin hakikat boyutunda sabitlik kıymetlidir, diğerleri teferruattır, sana zarar verir der. Ama hepsi tabii ki bir yolculuktur ama sabitlik hakikat, özde gerçektir. Sen hakikat boyutuna geçmeyip sabit kalırsan eğer <coughs> o zaman kendine zarar verirsin der yani. Ama burada çok güzel alanlarınız var. Harika alanlarınız var. Artık şurada kendinizi tamamlayın da dedi yani. Önünüze akıtmayın, önünüze güzel şeyler akıtın. Bunun da fırsatları, olasılığı zaten size açık diyor.
Haydi bakalım. Kahverengi ayı ruhu mola verin dedi. Düşüncelere özellikle. Tamam. Tavus kuşu ruhu ışıl ışıl parlayın. Değerinizi bilin dedi ve hızlı tepki ver. Dönüşümü sağlamanız gerekiyor. Cümlelerinize, duygularınıza, düşüncelerinize, ağzınızdan çıkan laflara, her şeylere. Hızlı tepki ver. O an o geldi, bu geldi. Mesela kafanın içinde de enerjilerde de lütfen bana ait değilsin, uzak dur. Ya da tam bir yorum yapacaksın, yargı yorumudur. Şu an değil de. Ben bununla ilgilenmiyorum de. Lütfen uzak dur benden de. Hızlı tepki ver ya da güzel bir şey için. Hemen mesela negatif bir olay geldi. Kafanda onu aniden dönüştürmen gerekiyor. Hızlı tepki ver dedi. Devam ettim. Aslan ruhu cömert ol dedi. Cömert ol, anlayış konusunda özellikle. Örümcek ruhu düşüncelerinizi gerçekleştirin. Şimdi burada uyarır. Az önce de şurada içe dönüşte çok fazla düşüncelerle ilgili sıkıntı yaşadığın gözükmekte. Örümcek ruhu örümceğin kafanda negatif etkisini kaldırıp düşlerinizi gerçekleştirin diyor bak. Ne ekersen de onu biçersin dedi sevgili boğalara. O yüzden içe dönerek ne olursun kafanın içindeki bütün olayların önüne getirdiğini fark et. O yüzden kafanın içindeki bütün olayları dönüştürmek için emek ver, hızlı tepki ver diyor. Düşüncelerinizi de hayata geçirin diyor. Güzel hayaller kurun ve lütfen bunu hayata geçirin dedi. Bilgeyi bilgeliğe dönüştürün ve teslim olun dedi. Şunu da açmak istedim. Her zaman yeterlidir diyor. Çok güzel mesajlar. Teslim ol. Hakka teslim olman lazım. Sabit fikirliliğinden çıkıp da ve olabilirliği ve anlayışı bolartman gerekiyor öncelikle kendine. Haydi bakalım, birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz yoldaşlarım. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmına WhatsApp mesaj attım. Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum yoldaşlarım. Hoşçakalın arkadaşlar.